Manisa'nın elzem problemleriyle ilgili bir parmak oynatmayanlar yazın Çeşme'de, kışın Karşıyaka'da oturan, Manisa'yı uzaktan kumandayla yönetmeye çalışan, Ankara'nın yolunu unutanlar utanmadan, sıkılmadan 5 yıl boyunca AK Parti tarafından engellendikleri iftiralarını atmışlardır bize değerli arkadaşlar. Bir araçlık otopark yapmadan, bir tane konut üretmeden, 5 tane nikah kıymadan dönemlerini tamamlamışlardır. 5 yıldır kendi tuttuğu maaşlı anketörlerle mahallelerde maaş almadığını söylettiren Cengiz Ergün, Manisa Belediyesi'nden kuruşu kuruşuna maaşını almıştır. Başkanlık döneminde yaklaşık 450 bin TL Cengiz Ergün'ün cebine girmiştir. O masalları mahallelerde, mahalle aralarında, kahvelerde anlatmasın. Gelsin, eğer bu yapmadığını, bunu kabul etmiyorsa, delikanlıysa bizlerle beraber tartışsın. Neyin doğru olduğunu, neyin yanlış olduğunu hep beraber gösterelim arkadaşlar.